Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu çatı pıtı güzel modeli beraber yapacağız. Evet, modelim böyle oluyor. Şimdi alt kısmını sizlere göstereceğim. Evet, önce küçük bir zürafa yapıyoruz. Hemen geri dönüyoruz. Evet. Ve yine aşağı batırıyoruz. Şişkin bir şekilde. Tekrar küçük bir zürafa. Ve yine geri dönüyoruz. Biraz şişkin bırakıp aşağı iniyoruz. Evet. Şimdi tekrar bir tane zürafa yapıyoruz. Alt kısmı böyle oluyor arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Şişkin bırakıp aşağı iniyoruz. Evet. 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 Gördüğünüz gibi. Şimdi ipimi kesiyorum. Modelime başlıyorum. Evet. Önce kırmızı ipimizle yapıyoruz. İki tane araya bırakıyorum. Ve üçüncüsüne batırıyorum. Evet. Şimdi bir tane saçak yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ve ters çeviriyorum. Bu modelde elimde sürekli ters çevirmek zorundayım. Evet, ikincisini yaptık. Şimdi yine te- ters çeviriyorum. Evet. Üçüncüsünü yaptık. Yine ters çevirdim. Gördüğünüz gibi dördüncüsünü yaptım. Tekrar ters çeviriyorum. Evet. Beşincisini de yaptık. Şimdi ki ters çevirmemde birazcık büyük bırakıyorum. Diğerlerine göre biraz daha büyük olacak. Evet. Tekrar ters çeviriyorum. Bu yaptığım büyüklükteki gibi olacak. Aynısı.
Evet, gördüğünüz gibi ikisi de aynı boyutta. Şimdi yine ters çeviriyorum. Evet. üç tane aynı boyutta yaptık ve şimdi bunu bu uca gelene kadar sık iğne ile dolduruyorum. Evet. Birinci sık iğnemi yaptım. Elimizde yamultuyoruz doldurmak için. İkincisini de yaptım. Bu ucundaki saçakları yapıncaya kadar sık iğne ile dolduracağız. Evet. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Evet. Şimdi yarı kısmına geldik. Burada saçaklarımızı bırakıyoruz dört tane. Birincisini yaptık. İkincisini yaptık. Ve üçüncüsünü de yaptık. Şimdi dördüncüsünü de yaptık. Evet. Şimdi sık iğnelerimi yine dolduruyorum aşağı kadar. Evet.
Evet. Sona doğru geldik. Ve son bir tanemizi de yapıyoruz. Hemen siyah olan saçağa batırıp ipimizi kesiyoruz. Evet. Modelimiz bu. Şimdi iplerimizi keselim. Evet. Kırmızısını tamamladık. Şimdi yeşilini göstereceğim sizlere. Evet. Yine iki tane araya bırakıyorum ve üçüncüsüne batırıyorum. Önce birazcık uzun bir tane saçak yapıyorum ve elimle ters çeviriyorum. Evet. Şimdi tekrar ters çeviriyorum. üç oldu. Ve yine tekrar çeviriyorum. Elimizle ayarlıyoruz. dört oldu. Tekrar çevirip beşincisini yapıyorum. Evet. Şimdi bu yaptıklarımdan biraz daha uzun bırakıyorum. İçini doldurmak için. Gördüğünüz gibi biraz daha boyu diğerlerine göre uzun. Bunu üç defa yapıyoruz. Evet. İkincisini de yaptım. Şimdi tekrar dönüyorum. Üçüncüsünü yapmak için ve başladığım noktaya geldiğimde sık iğnelerime başlayacağım. Evet. Şunları gördüğünüz gibi üç tane bırakmıştık ve hepsine birden elime alıp sık iğne ile dolduracağım.
Elimle ters çeviriyorum. Şimdi sık iğnelerime başlıyorum. Evet. Bunu yukarı üst kısma gelene kadar devam ediyoruz sık iğne ile. Evet. Böyle tam ortalama olmayacak. Çünkü saçaklarımızı yapacağız. Şimdi burada dört tane saçak bırakıyorum. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsünü yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yine aşağı kadar sık iğnelerimizi dolduruyoruz. Sayısı belli değil. İsteyen büyük yapabilir, isteyen küçük yapabilir. Daha da küçük yapabilirsiniz. Daha da büyük yapabilirsiniz. Bir de renkleri, istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz sık iğnelere. Son olarak bir tane daha yapıp ve siyahımın içine batırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ipimi kesiyorum.
Evet arkadaşlar, elimizde düzenleyip size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oluyor. Dileyen rengarenk de yapabilir. Dileyen böyle de yapabilir. Evet. Modelimi beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.